Merhaba arkadaşlar, Online Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde dokuzuncu sınıf kimya, birinci ünite kimya bilimi ünitesi ile ilgili Y G S, T Y T, M S Ü sınavlarında çıkmış kimya soruları ve çözümlerini yapacağız. Sorularımıza geçelim. Evet, iki bin yirmi üç T Y T sınavında çıkmış bir soru. Aşağıda verilen element çiftlerinden hangisi yaygın adları sönmüş kireç, sönmemiş kireç ve kireç taşı olan bileşiklerin üçünün de yapısında bulunur diyor. Bakalım bu üç bileşiğin formülünü yazacağız. Üçünde de ortak bulunan iki element neymiş tespit edelim. Evet, sönmüş kireç, sönmemiş kireç ve kireç taşı. Bunların kimyasal formüllerini yazar isek, sönmüş kireç arkadaşlar kalsiyum hidroksit sistematik adı. Sönmemiş kireç kalsiyum oksit. Kireç taşımız ise kalsiyum karbonat. Bunlar tabi sistematik adlar oluyor. Bunların üçünde de ortak bulunan elementler neler? Kalsiyum ve oksijen var. Burada da kalsiyum ve oksijen. Burada da kalsiyum ve oksijen. Buradaki karbon diğer elementlerde yoktur. Bileşiklerde yoktur. Buradaki hidrojen de diğerlerinde yoktur. Dolayısıyla her üçünde de ortak olan iki element var. Bunlar kalsiyum ve oksijen oluyor. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacak. iki bin yirmi üç T Y T'de çıkmış soru. Devam ediyoruz. Yani birinci ünite ile ilgili arkadaşlar bu üç sınavda da Y G S tabi T Y T'den önceki ismiydi. on iki adet sorumuz var. İkinci soruyla çözüme devam ediyoruz. Evet, kimyasal bir maddenin yanıcı, tahriş edici, yanıcı özelliği varmış, tahriş edici, patlayıcı ve zehirli toksik olmak üzere dört özelliği olduğu bilinmektedir. Buna göre kimyasal maddenin etiketinde aşağıdaki sağlık ve güvenlik amaçlı temel uyarı işaretlerinden hangisi bulunmaz diyor. Evet, bunlardan ilk A şıkkındaki arkadaşlar ne oluyor? Yanıcı madde işareti. Uyarı piktogramı. B'deki tahriş edici, C'deki patlayıcı, E'deki toksik, zehirli, D seçeneğindeki ise arkadaşlar yanıcı madde değil, yakıcı madde. Yakıcı madde işareti. Yukarıda dört özellik belirtilmişti. Yanıcı vardı. Başka ne vardı? Tahriş edici vardı. Patlayıcı özelliği vardı ve toksik, zehirli. Bulunmayan özellik ise yakıcı. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Bu işaret, bu uyarı işareti bulunmayacaktır. Cevabımız D seçeneği. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuzla. Evet, sorumuzda diyor ki bir çözelti alevde ısıtıldığında çözeltide bulunan farklı elementler için farklı alev renkleri elde edilir. Yani alev renginden hangi element olduğunu anlayabiliyoruz. Buna göre alev renginden yararlanarak çözeltide hangi elementlerin bulunduğunun belirlenmesiyle ilgilenen kimya disiplini aşağıdakilerden hangisidir? Yani burada analiz ediyoruz arkadaşlar. Çözeltilerde metal katyonları özellikle farklı renklerde alev renkleri çıkartıyorlar. Yani içerisinde hangi element var? E, nitel analiz yapıyoruz. Bir nicel analiz, bir de nitel analiz vardı biliyorsunuz. Hangi maddeler bulunuyor karışımda ya da bir numunede? Bunu anlamaya çalıştığımızda nitel analiz, analitik kimyanın analiz çeşitleri. Bulunan maddeler hangi oranda bulunuyor, hangi miktarda bulunuyor? O da nicel analiz oluyordu. Yani dolayısıyla buradaki cevabımız analitik kimya olacak. Analiz yapıyoruz. Cevabımız A seçeneği. Evet, iki bin yirmi iki Milli Savunma Üniversitesi sınavında çıkmış bir soru. Görselleri ve malzeme isimleriyle ilgili yapılan aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Evet, E seçeneğine bakar isek beher diyor. Yukarıdaki şekilde beher doğrudur. Yanlış olanı bulacağız biz. Ayırma hunisi diyor. Yukarıdaki de ayırma hunisi. Mezür, dereceli silindir doğru. Erlen ya da Erlenmeyer dediğimiz araç gerecin şekli. Büret demiş fakat yukarıdaki büret değil. Büret değil. Bunun ismi neydi? Balon joje.
Balon joje oluyor. Büret olmuyor arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Eşleştirmede yanlış olan şık A seçeneği oluyor. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda verilen bileşik molekülü ve bileşik adı eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? iki bin yirmi bir M S Ü'de çıkmış. Burada bileşik formüller verilmiş ve karşısında bileşik adları, sistematik adları var arkadaşlar. Bu aslında üçüncü üniteyle de ilgili bir soru olabilir. Yani kimyasal türler ve etkileşimler ünitesiyle de ilgili aslında. Evet, bakarsak sorumuza formülü verilmiş. Bileşik adı eşleştirmenin hangisi yanlıştır diyor. Sodyum oksit doğrudur. Formül ve eşleştirme doğru. Potasyum karbonat, burada ise kalsiyum karbonat diyor. Evet, yanlış olan burası arkadaşlar. Kalsiyum karbonat kireç taşıydı. Yaygın adı bu olacaktı. Bu ise potasyum. Potasyum karbonat ismi olacaktı ya bileşiğin e, sistematik ismi. Dolayısıyla yanlış olan B seçeneği. Diğerlerine bakar ise gümüş nitrat doğru. Baryum sülfat doğru. Magnezyum hidroksit doğru. Eşleştirmeden yanlış olan B seçeneği. Devam ediyoruz. iki bin yirmi bir T Y T'de çıkmış soru. Evet, yukarıda bir kimyasal madde var. Üzerinde etiketler var. Hemen ne anlama geliyor yazalım. Bu yanıcı madde. Yanıcı madde. Diğeri ise arkadaşlar dikkat etseniz balık kıyıya vurmuş, işte ağacın dalları kurumuş. Yani çevreye zararlı. Çevreye zararlı ya da ne diyorduk buna? Ekotoksik. Ekosisteme zararlı, zehirli. Ekotoksik anlamlarına geliyor. Bu kimyasal maddeyle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Yakıcı özelliği yoktur. Yakıcı özellik yok. Patlayıcı yok. Radyoaktivite yok. Yanıcı ve çevreye zararlıdır. C seçeneği doğru olacak. Bu kimyasal maddenin etiketinde bulunan işaretlerin anlamları yanıcı ve çevreye zararlı. Cevabımız C seçeneği. Yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Kimya disiplinleri ile ilgili iki bin yirmi M S Ü'de çıkmış bir soru. Evet, diyor ki buna göre araştırmacının yaptığı çalışmalar ile bu çalışmaların ilgili olduğu kimya disiplin alan eşleştirmesi hangisinde doğru verilmiştir? Aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş? Evet, bir araştırmacı yeni bir ilaç geliştirmek için sırasıyla aşağıdaki çalışmaları yapmış.
Bazı karbon esaslı bileşikleri, yani organik kimya, karbon esaslı dediğine göre tepkimeye sokarak ilaç aktif maddesini sentezlemiş. Evet, karbon esaslı bileşikler üzerinde çalışmış organik kimya. İlaçlar da genel olarak zaten organik kimya ile ilgili. İkinci öncülümüzde diyor ki sentezlediği aktif maddenin oluşup oluşmadığını ve saflığını çeşitli yöntemlerle kontrol ediyor. Yani analiz yapıyor. Numunede saflık derecesini, oluşup oluşmadığını takip ediyor. Analitik kimya. Üçüncü öncülümüzde sentezlediği aktif maddenin bir canlıda verdiği tepkileri incelemiş. Yani canlılarda meydana gelen kimyasal tepkimeleri biyokimya inceliyordu biliyorsunuz. Biyokimya. Evet, dikkat ederseniz yeni bir ilaç geliştirmek için işlemleri yapıyor. Fakat kimyanın farklı disiplinleriyle ilgili. Karbon esaslı bileşikler üzerinde çalışıyor organik kimya. Aktif maddenin çeşitli yöntemlerle oluşup oluşmadığını kontrol ediyor analitik kimya. Canlı üzerindeki etkisine bakıyor biyokimya. Dolayısıyla cevabımız organik kimya, analitik kimya, biyokimya, yani C seçeneği olacak. Sekizinci sorumuzda devam ediyoruz. Evet, iki bin on dokuz T Y T'de çıkmış element sembolleri ile ilgili. Diyor ki aşağıda verilen element adı, element sembol eşleşmeden hangisi doğrudur? Doğru olanı soruyor. E seçeneğinden başlayalım. Çinko demiş. Çinko ne olacaktı arkadaşlar? Z N olacaktı. Yanlış. Bakır Cu olacaktı. Baryumu yazmış karşısına. Burada da kurşunu yazmıştı. Baryum yazmış. Yanlış. Potasyum K. Evet, potasyum K idi. K ile de gösterilmiş. C harfi, şey C seçeneğimiz doğru. Civa H G olacak idi. Karbonu yazmış. Yanlış. Magnezyum M G olacaktı sembolü. Manganı yazmış. Yanlış. Doğruyu soruyordu bize. Cevabımız C seçeneği. Devam ediyoruz. Dokuzuncu sorumuzla. Profesör Doktor Aziz Sancar, hasar görmüş D N A'ların onarım mekanizmasını ve genetik bilginin nasıl korunduğunu açıklamak için yaptığı çalışmalarıyla iki bin on beş yılında Kimya Nobel Ödülü almıştır. Profesör Doktor Aziz Sancar'ın bu çalışmaları aşağıdaki kimya disiplininden hangisiyle ilgilidir? Evet, D N A'dan bahsediyor arkadaşlar. Biyokimya doğrudan. D N A üzerinde inceleme yapıyor. Mekanizma, genetik bilgi. Yani e, kimyasal reaksiyonların canlılar üzerinde, canlı bünyeler üzerindeki etkisi inceleniyor.
Dolayısıyla cevabımız biyokimya olacak. Profesör Doktor Aziz Sancar'ı da burada kendisine yaptığı çalışmalardan dolayı müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz. iki bin on beş yılında Kimya Nobel Ödülü almıştır. Sosyal medyadan da biliyoruz ki biyokimya alanı ile ilgili yoğun çalışmalar yapıyor. Hocamıza çalışmalarından dolayı da çok teşekkür ediyoruz. iki bin on dokuz M S Ü'de çıkmıştı. Cevabımız C, biyokimya. Elementlere ait aşağıdaki sembol ad eşleştirmeden hangisi yanlıştır diyor. Bu da iki bin on yedi Y G S'de Yükseköğretime Geçiş Sınavında çıkmış. Yani T Y T'den önceki ismi böyleydi. Hangisi yanlıştır diyor. Krom, C R kromdu, doğru. Mangan, M N mangan doğru. Cu bakırdı, doğru. S N kalaydı, doğru. A U altın olacaktı arkadaşlar. Gümüş yazılmış, yanlış. Yanlış olanı soruyordu bize. Cevabımız E seçeneği. on birinci sorumuzda devam ediyoruz. Laboratuvarlarda kimyasal madde üzerlerinde bulunan e, uyarı piktogramları ile ilgili uyarı işaretinin anlamı doğrudan radyoaktif madde oluyor. Cevabımız C seçeneği. iki bin on yedide çıkmış. Evet, bu da yine üçüncü ünite içerisinde yer alabilecek sorulardan birisi. Buraya da konulmuş. Fark etmiyor, burada çözelim. Aşağıdaki iyonlardan hangisinin adı karşısında yanlış verilmiştir? Evet, bu azot eksi üç oldu mu nitrür iyonu doğru. Bize yanlışı soruyor. E, bu kükürt negatif yüklü iki elektron almış. Buna biz sülfür diyoruz. Sülfür, sülfat iyonu ise bir kök arkadaşlar. Eksi iki yüklü kök oluyor sülfat. Dolayısıyla yanlış olan bu sülfür yazılacaktı. Sülfat yazılmış. Sodyum iyonu doğrudur. Bakır değişken değerlikli bir metal olduğu için üzerindeki değerlik adlandırmalarda Roma rakamıyla parantez içerisinde yazılması gerekiyor. Doğru, bakır bir iyonu. Yine demirde artı iki artı üç değerli farklı değişken değerlik aldığı için e, iyonun, katyonun yükü parantez içerisinde olması gerekiyor. Bu da doğru. iki bin on altı Y G S'de çıkmış son sorumuzdu. Evet, yanlış olan arkadaşlar B seçeneği. Evet, burada birinci ünitede çıkmış T Y T, M S Ü ve Y G S'de çıkmış soruları çözdük. Bir sonraki dersimizde ikinci ünite atom ve periyodik sistem ile ilgili e, sınavlarda çıkmış soruları çözeceğiz. Online Kimya Dersleri kanalını takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizleri takipte kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.